Merhaba arkadaşlar. Nimet'in Dünyası'na hoş geldiniz. Zekiye ben. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, elinizden geliyorsa yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımızı her gün saat öğleden sonra on üç sıfır sıfır yani saat birde atıyoruz arkadaşlar. Başımıza iş gelmediği sürece kanalımıza yeni gelen aboneler var. Onlara buradan hoş geldiniz diyoruz tekrar. Ee, sevgilerimizi, saygılarımızı yurt içine, yurt dışına gönderiyoruz arkadaşlar. Sanki diyorum bugün biraz e, şey oldu ha, rüzgar çıktı değil mi? E, normalde sıcaktı aslında gündüz. E,
Serin serin güzel kızım.
değil mi? E, güzel oldu şimdi. Sabah yanmıştık. Gerçekten bugün güne sıcakla başladık. Öyle bir şeydi. Şimdi biraz serinledi hava çok şükür. Güzel rüzgarımız var arkadaşlar. Şu an biraz nefes aldık değil mi hacı? O sıcaklıktan çıktık yani. Çocukların park keyfi. Nimet Hanım, mutfağınıza selam göndermediniz bugün. Nimet Hanım iş başında arkadaşlar. Bugün tabii kardeşinin avradı burada.
Yani
He, kardeşinin avradına kendi elleriyle kebap yapacak.
kebap hazırlıyoruz. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İyi ve rahat olmanızı Cenab-ı Allah'tan dilerim. Siz de bizi soracak olursanız çok şükür iyiyik. Sağ olun, var olun. Buradan herkese selam olsun. Yurt içi, yurt dışı.
Sağ olun.
Bak ne güzel besleyecek bugün.
He?
Ben eline besleyecek bugün. Bak kebap ve mangal yapacak.
Yaparım ya.
Diyorsan biz de oraya çiçek.
Yok kızım, doğruyum yavaş yavaş.
Ben şanslıyım bak, bekliyorum ben. <laughs> Görünce bana şey yapacak.
Sen bana verici diye bekliyorum uçağı değil mi?
Bana verecek diye bekliyorum ama vermiyor. <laughs> Bize güvenemedi.
Sinek niye ete geliyor? Bunu size soruyorum. Normalde yoktu değil mi? Fark ettin değil mi?
Evet, şimdi ete geliyor.
Dün de evvelsi gün de işte şey yaptık. Ee, kıyma. Yukarıda bir tane sinek yok biliyorsun değil mi Fadıma abla? Aha o kıymayı dolaptan çıkarttım koydum. yedi sekiz tane mutfağa sinek geldi.
Etin kokusuna geliyor bunlar.
Etin kokusuna gelir, süte gelir, yoğurt ayrana çok gelir.
He önceden hani sütü kes şey sütü pişirirdik ocaklıkta da çiçeğim.
Ağzına açık hiç koymaz.
Ağzını açık koyardık da böyle sinekler dolardı tamam. El yandı, kebap yandı, şiş. Fatma abla şarkıyı biliyor musun? Eski şarkı bilmeniz lazım değil mi? Hele söyle söyle.
Söyle mi? Söyle abi. Dinleyelim bir söyle.
Şiş yandı, kebap yandı, tutuştukça tutuştu, dünyam gönül yandı, bağ ektim seller aldı, gül diktim yeller aldı, kırk yılda bir yar sevdim, onu da eller aldı.
<laughs>
Bilmiyorum ki aklıma <laughs> geldi.
Güzel işte bak, güzel devam et. Güzel söylüyorsun.
Değil mi? Çok eski sizin gençliğinizin türküsü değil mi bu?
Evet.
Biz yeni gelin olduğumuz nerede bu?
Anamın söyler, söyler böyle, anamdan hatırlıyorum bu şarkıyı.
He.
Normalde bize tabii ki <laughs>
Aha şimdi <laughs> söylese o zaman bakalım.
yani söyler derken kendiliğinden öyle işte bazen YouTube'u açtırırdı.
Mırıldanır burada iş yaparken.
Kızım şu şarkıyı açın, kızım şu türküyü açın. Yani öyle arkadaşlar. Tabii ki normalde de söylemiyor da.
Kendi kendine öyle mırıldan, mırıldanır derler ya, o şekilde.
Ne söyleyeyim size? Gönül dağı yağmur yağmur mu? Ondan sonra D M felek, D M felek, D M bana mı hacı?
İçinden ne geçiyorsa bu ne şeyse
Tamam tamam, bir istek istekler senden.
Ee, ha.
İsteyeni yerine getir o zaman sen.
Gitme turnam vuracaklar.
He. Senden
Ümmühan ablanın isteği.
he, arkadaşımız istek istek.
Ümmühan ablanın isteği yerine geldi. İnşallah Allah kısmet ederse yarın gitme turnam. Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca, akar can özünden sel gizli gizli, bir tenhada canca nanı bulunca.
Kimseler görmeden yaroy, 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 yar. Gel gizli gizli, gel gizli gizli. Hoyratlar görmeden yaroy, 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 yar. Gel gizli gizli, gel gizli gizli.
He.
Dost elinden gel olmazsa varılmaz. Rızasız bahçanın ey dost gülü derilmez. Kalpten kalbe bir yol vardır görülmez. Gönülden gönüle gider yaroy yaroy, yaroy yaroy yar. Gel gizli gizli, gel gizli gizli. Gönülden gönüle gider yaroy yaroy, yaroy yaroy yar. Gel gizli gizli, gel gizli gizli. Seher vakti garip garip bülbül öterken, kirpiklerin oku yar yar cana batarken, cümle alem uykusunda yatarken, kimseler görmeden yaroy, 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 yar. Gel gizli gizli, gel gizli gizli. Kimseler görmeden yaroy, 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 yar. Gel gizli gizli, dil gizli gizli. Hoyratlar görmeden yaroy, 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 yar. Gel gizli gizli, Gel gizli gizli. Nasıl oldu?
Diline sağlık kızım.
Eline sağlık. Mükemmel oldu. Çok güzel oldu.
Elinize sağlık.
Eline sağlık. Senin dillerine sağlık. Allah razı olsun. Bizi kırmadın söyledin.
Olur mu? Tabii ki de. Aynen öyle.
Bir iş yapacağım diye bir şey yok.
Ben iş bekliyorum ha. Salatamı bekliyorum.
Salata yapacağım. O ayrı biz karıştırdık.
Anamın meşhur salatası Fadıma abla.
Evet. Şeyde, bahçede yaptı yapmış. Çok güzel olmuştu.
Nerede?
Bahçede, köyde, köyde bahçede yapmış.
Keşköy'de mi? He.
Çok güzel olmuş salatası. El lezzeti diyor mu? Çok güzel Fatıma ablamın el lezzeti.
Seni de güzel, herkes iyi güzel.
Çok lezzetli. Herkesin ayrı bir el lezzeti var yani.
He.
Ayrı ayrı.
Ne yapacağız bugün? Ee, et kebabı yapacağız arkadaşlar. Salatamızı yapacağız. Soğan pipazımızı. Söğürmemizden var çiçoli.
Sorma var. Aklımız da geldi bizim.
Çiçeğim, ben normalde çok hızlı konuşan bir insan değilim. Fark ediyor mu? Ben bir şeyi fark ettim. Ee, çok hızlı konuşuyorum.
Güzel oldu değil mi?
He. Niye? Bak görüyoruz, ben normalde tane tane, gerçekten öyle değil mi Hacik?
Biraz heyecan olabiliyor belki.
Heyecan mı acaba?
Olabilir.
Ben oturdukça bazı videolarda bakıyorum bakıyorum. Sanki atlı gibi gidiyorum ya.
<laughs> İşte video olunca, çekim olunca heyecan, heyecanlanıyorsun.
Heyecan mı? Yenemiyorum değil mi daha? Daha yenemiyorum herhalde.
Heyecanlısın, heyecanlı.
Bazen ne güzel bakıyorum, tane tane konuşuyorum. Normal hayatta da ben öyle konuşuyorum. İşte bazen anamla da konuşuyor ya. Bir konuşuyorum ki arkadaşlar sanki dersiniz tren gidiyor hızlı bir şekilde böyle. O şekilde.
Ha şimdi güzel gidiyorsun gene.
Şimdi videonun başında da az hızlı konuştum, onu fark ettim. Hemen dedim Zeki artık hızlı konuşmak yok. Tane tane güzel güzel. Ya zorlukları yeniyor işte ha.
Ya yavaş yavaş anca işte.
Bu dünyada üç şey vardır. Sevilir anam sevilir, anam sevilir. Biri ana, biri ana, yarda var babam var da var, lele yarda var. Biri ana, biri ana, yarda var lele yarda var, lele yarda var. Bugün Çiçek Anam'ın sevdiği türkülerden gittim. Bu türküyü de çok sever.
Evet.
Hatırlattın mı Çiçeğim sana?
Diline sağlık kızım. Dinlesin, izleyicilerimiz de dinlesin. Dayın hanım da dinliyor, ha, biz de dinliyoruz.
Evet.
Diline sağlık.
Ellerine sağlık. Çok güzel.
Salata moduna geçtin mi Çiçeğim?
Geçti.
Ben ateşimize bakayım. Domateslerimizi pişirdik.
Sen bak.
Sen domatesine bir şey, ondan sonra etimize bak.
Ve pişti arkadaşlar bunlar. Şu kalsın. Yeter değil mi bunlar?
He yeter, pişti şu an. Çok güzel oldu.
Hmm, iyi olmadı mı?
Çok güzel oldu. Tam kıvamında.
He, güzel pişirdin ha.
Aynen. İstersen bunu alak kalan.
He, bu sefer abimin ellerinden arkadaşlar.
Aynen. Evet arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi çok güzel orta bir şekilde pişti.
Terliklerimiz de serili arkadaşlar bu arada. At at getir. Ve bugün meşhur salata arkadaşlar.
Evet.
Uzun zamandır yaklaşık e, uzun zamandır bu salatayı yapmadık. Ne koyuyordun çiçek buna? Bu sosa. Sırrını ver.
Limon tuzu, limon tuzu, somak eşkisi, pul biber.
Heh.
Tuzunu sonradan atacak.
Tamam.
Nar eşkisi olursa koyabilirler isteyenler. Ben şimdi koymayacağım. Somak koydum bolca. Soğuk su koydum, somak koydum, pul biber koydum. Azıcık da eşkisini attım.
Hı.
Şimdi malzemelerini doğrarım kızım.
Solak solak başlar usta.
Evet.
O benim salatayım.
Allah ustayı başımızdan eksik etmesin.
Salatası.
Derdini kaldırsın.
Salatası meşhur, bakalım bakalım. Şimdi bize seyrediyor.
Ha?
Bakıyoruz kendi doğuruyor.
Ev varınca sen de yaparsın.
Evet. <laughs> Atatürk kafalı değil mi? Çok işleri var. Çok maşallah.
Yok kele.
He, öyle.
Gerçekten hele o samırsak.
<laughs> Daha unutmadı.
Yapmadan gitmeyeceğim Fatıma abla.
Daha unutmadı.
Ne? Yapmadan gitmeyeceğim.
O sarımsağı mı?
Yapacağım. Yapacağım samırsağı. Eve vardım anlat anlatı bitiremiyorum.
Tamam yarın yapak.
Daha ben ömrümde öyle bir şey görmemiştim.
Allah Allah.
Ne, ne güzel bir şey.
Tamam yarın alak yapak.
He yarın alak gerçek yapalım yarın.
Olur.
Fatma ablamın ellerini yapmak almak istiyorum ben onu.
Abi yaparız yaparız.
Onu suda ıslatıyor, yağında ıslatıyor anam. Yarım saat bir saat bekletiyor mu çiçeğim?
Bekledik ya.
Yarım saat bir saat beklettikten sonra.
Hamur ne güzel çıkıyor kendi kendine. Hep zorluğu da yok.
Onu şey, onu yarın bir ayarlama yapalım.
Yapak.
He. Aslında ne yapak biliyor musun? Domatesleri, biberleri soymayak mı?
Ben bunu vereyim mi?
Yavaş yavaş pişecek arkadaşlar. Şimdi buna aslında tuz biber attım ben. Ee, biber de az attım hatta. Şimdi biraz üstünden yağ gezdireceğim. Böyle arkadaşlar güzel olur. Tuz biber attım sadece. E biliyorsunuz kurban yeni. Öyle sosa falan gerek yok. Heh. Şuraya da şöyle. Yavaş yavaş kendi halinde. Soğan tamam. Bu domatesler de tamam.
Aynen. Soğanımız tamam. Domatesimiz, soğanımız hazır.
Öbürleri de pişti.
Anlat salatana.
Salataya soğuk su koydum. Bir çay bardağı kadar. Domates koyuyorum. Pul biberini koyuyorum. Tuzunu koyuyorum. Az limon tuzu koyuyorum. Önce onları öldürüyorum. Ondan sonra malzeme şeylerini doğruyorum.
Hmm. Domates, soğan, biber.
Biber.
Salatalık da giriyor mu buna, sadece bu şekil mi yapıyorsunuz? Yani bunun özelliği mi bu oluyor?
Bazen Zeki salatalık istiyor koyduruyor. Bazen koydurmuyor.
Ha yani zaten he, normalde ya bu
Kebap yanlarında koymuyor.
Kebap yan, he, kebap yanlarına koymuyor.
oluyor. Ha tamam. Onu öğrenelim şeyin de püf noktasını.
He, sade bu. Üç arkadaş.
He.
Yeşil biberi, soğanı, domatesi.
Domatesi.
Şöyle de bir soğan pipazımız var.
He, azıcık da kendine pifaz etti.
<laughs>
Bunu belki yemem diye.
Sadece soğan domates olacak benimki.
Yoğurmamız var.
Tabii ah, Antep'in acı biberi bize göre hitap etmiyor bu acı. <laughs> Ben yemeyeceğim arkadaşlar.
Yiyeceğim, yiyeceğim.
Yiyin yiyin.
Ben soyamam arkadaşlar, ben yemeyeceğim bunu.
Dürümün arasına koyacağım.
Nasıl oldu?
Her,
Çok güzel, harika oldu. Her şey mükemmel oldu.
her şeyimiz hazır. Ellerimize sağlık.
Buyurun gelin beraber yiyelim arkadaşlar.
Evet.
Ve bugünlük de bizden bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, elinizden geliyorsa yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın. Size de afiyet olsun.
Sağ, sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.